Sen niye benim profilimi yaptın ya?
Niye ya? Değiştireyim kanka, tamam. Kusura bakma.
Karışıyor ya.
Dur, dur değiştiriyorum. Kalbimi kırdın bir kere, değiştireceğim.
Sen video çekiyor musun?
Kanka çeksem de benim povumu koymuyorsun ki. <laughs> Bir kişi daha yanıma gelsin.
<laughs>
Kim geliyor? Buji.
Böce. Outside var.
Buji sen aşağı bak, ben yukarıya bakıyorum. Buji iki tane var.
Rampa push gelmedi henüz.
Helal Buji.
Onunu. Heal var mı?
Yapmayın falan Bunu da mı anlamadınız? Yine boş boş bakıyorsunuz ya.
Geliyor buradan.
Tık. Toprağın cross'uymuş ya, ben toprağın cross'u alayım.
Yatacan.
Üstünde de var. Helal. Bir tane daha var üstte. İki body ölür büyük ihtimalle. Ona da Deagle'da vurmuştum.
Bird.
İçeride.
Yukarıda var.
Pardon. İbneye bak ya. Kırmızı şeyin konteynerin orada olabilir.
Aa!
Low kırmızıda.
Evet, Fatih ödeşmiş olduk. <laughs> Ödeşmiş olduk. Güzel.
Neyse bu pikili aldım. Ben şey oldu, eşitlendi <laughs> şartlar. Amına koyayım, nasıl görüyor beni ya?
Saptik kanka. <laughs> Seni oradan görüyor ama Beko'nun nereden sıktığını görmüyor kanka.
Eşekler amına.
Burada kanka.
<laughs> Helal.
Flash atıyorum.
At.
Attım.
AWP, AWP.
Ne oldu amına? Adamları ben vurdum, ne AK kaldı ne abi. <laughs> Team'ı topluyorum, bine ben etmiyor. Ne adamla. Team'a bak. <laughs> Bomba Team.
Evet arkadan. Beyzen geliyor. Evet. Ay salak, süre bitti.
Kerem konuşsana oğlum.
Kerem sen sus diye mi davet ettik lan seni?
<laughs> Annem yasakladı.
Annene
Anne.
<laughs>
Outside push'lu mu gebereyim?
Oğlum dünya mı aydınlandı lan Fatih?
Sen içeride değil miydin?
Adam görmüyoruz.
İçeride kör oldum la. Niye öyle oldu?
Nasıl kör oldun lan? Şuraya attım flash'ı ben.
Ya ben kör oldum.
Kanka bir flash peek atmışım. Gör. Bunları koyacağım videoya.
Biliyorum.
Siz öyle şeyler yaparsanız koymayacağım.
Biliyorum, koymuyorum zaten.
<laughs> Hiç yapıyorsunuz gibi görünmüyor ama Team'ı toplayınca ben etmiyor. Ne diyormuşlar.
Toprak video çekiyoruz. Tamam mı? Ben öküz gibi oynuyorum kanka. Taşıyorum maçı. Fatih 3-4 kill alıyor. Kendi 3-4 kill'ini koyuyor. Bir de öldüğü yerleri goy goy yaptığı yerleri koyuyor. Benim kill'ler yok kanka.
Ne oğlum vallahi izlememiş oluyorum ya.
Outside var mı?
İki tane vardı en az.
Bir tane kaldı zaten.
Toprak.
<laughs>
Bak videoya içerik işte oğlum, toprak var ya. Vurdun vurdun. No scope.
Zeus.
Evet.
O ne oğlum, fizik kurallarına aykırı amına koyayım.
Ne? Kanka video çıkacak, içerik çıkacak bir şey yapsana, adam falan öldürüyorsun amına koyayım. <laughs> Başka bir şey yap.
Kanka o grenade'le nasıl adam öldü? Oğlum o grenade'le nasıl adam öldü kanka?
Onu koymayacağım ki kanka.
<laughs>
Ben de anlamadım, o adam ne yaptı? Üstüne mi pushladı acaba?
Kanka adama bir vurmuşum.
A alanını pinkle nasıl? Nasıl bir info mesela? Pinkle diyor. Zaten ping atıp pinkle demen biraz
A alanını pingledim. Mesela. Bir de söylese.
şey var ya. Baba derim.
Ateş altındayız, yardım edin. Düşman görüldü.
Adam da oturduğu yere bak. Ana. Ayıp oldu.
Oğlum ayıp.
Bu oyunun sonu. <laughs>
Pardon kanka, bilerek oldu.
Ben niyeyse bu oyunun sonunda atılacağım <laughs> gibi geliyor. İyi flash, iyi flash.
Kör kör, bir daha kör, bir daha kör. A.
Helal. <laughs> Ha, base'de bekliyor.
Beyzde galiba.
Gel. Zeus. Yok mu lan?
<laughs>
Ayıp lan bize.
İyi kanka, ilk seçkin benim kanka.
Şimdi free kill alıp alıp beni geçerseniz hiç hoş olmaz.
Ben almıyorum o zaman, sen git bul hepsini.
Yok, elo çok yükseliyor kanka. Hadi shift'i bırakan götten veriyor. Toprak shift'e basmadı bile.
Toprak koşuyor da.
Oğlum bak yarrağınızı bir yalarım.
Shift.
Tamam kardeşim.
Boncuk da olmadı, bana başka isim lazım ya. Ne koyayım?
Yetimhane kundakçısı 56.
Tamam koydum.
Zaten dolarımız yok. Sarı dolar yiyeceğiz ama. <clears throat> Ana. Mal toprak kim la?
Toprak? Toprak niye çıktın lan? Toprak?
Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Nereye çıkıyorsun? <laughs> Tamam tamam, gel gel gel.
İstenmediğimiz yerde kalmayız.
Şaka yaptım.
Toprak.
Kalbimiz ağır geldi belli.
Alta batmadan duramıyormuşum ben ya. Allah acil şifa versin.
Ne olur nük girmeyelim, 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 ne olur nük girmeyelim.
<laughs>
Yine hileli silah almış ya. Şerefsiz.
Ne yapıyor? Eyvah.
Peki bak.
Evet.
O ne la?
Evet. <laughs> Evet.
Ölüymüş.
Fizik kuralları 2.
Ben çok dahil olamadım. Biz bir ton azar yedik rolde ya ondan.
Ne rolü la?
Ne oldu?
La 5M'de polis <laughs> RP'si yapıyoruz da ondan azar yedik. Bir de benim isimden karakter silinecekmiş.
İsim neydi ki senin?
Davut çok yakar.
Niye? <laughs>
Kanka Türk karakterler de oğlum bak diyorum ki soy isim şey değil. Neydi? Troll soy isim değil. Benim sınıf arkadaşımın soy ismi diyorum. Onun yaptığım çocuk yakın arkadaşım diyorum.
Hı.
Diyor ki senin sınıf arkadaşın 1-4 Egea mı diyor amına.
<laughs>
O zaman kovboy mu yapsak ya?
Şunu mu?
O ne demek lan?
CTRL.
CTRL kanka.
Elim ağrıdı lan böyle. <laughs>
Adam hemen adapte oldu kanka.
Flash'ı görüyorsun değil mi?
Pardon ya. Flash'ı görüyorsun kuzen.
Flash'ı görüyorsun kuzen.
Atıyorum arkamıza.
Gözü açıldı adam. Ben de atıyorum.
Helal. GG. Çok kolay oldu la böyle.
Hele bak ama.